Selam arkadaşlar, ben Furkan da Bayram. Bugün ne yapıyoruz? Bugün eFootball 2026'da paket geldi bildiğiniz gibi. Ben de hepsini biriktirdim. Ve açacağım, hepsini biriktirmedim. 5 tane açtım, ondan da bir şey çıkmadı. Arkadaşlar, siz neler çıkarttınız da bir şey çıkartabildiniz mi, çıkartamadınız mı? Yorumlara belirtebilirsiniz. Bugün 44 tane açacağız. İnşallah Baresi, Raul, Parkisuk, Fernando Torres bunlar gelir. Yani ama en çok istediğim kişi Baresi, Raul'dür. Parkinson da olur ama Ferran Torres de olur. Rosic olmaz ya. Rosic'i istemiyorum. Ama şu dörtlü çok iyi olur. Baresi, Raul, Parkinson, Ferran Torres. 44 tane paket açacağız. İlk paketimizden, ilk onlumuzdan. Oğlum dur bir. <laughs> Ekledim, tamam. Al, ekledim. İlk onlumuzdan başlayalım. Hadi abi, epic. Ya abi ben böyle bassızlığa tüküreyim. Meret çöp. Bir tane ver Konami. Konami hey. Haydi. Bir tane epic. Oha. Dur. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ya abi. Şöyle. Tekli açalım bir tane. Ya abi. Konami bir tane ver. O kadar açıyoruz Konami, ayıp ya. Bir tane epic lan, bir tane, bir tane çok istemiyorum. Vallahi bir tane isterim, başka istemem. Bakıyorum insanlar bir sürü veriyor oğlum. Bize de ver. İnsanlara vermiyorsun, ayıp ediyorsun. Bu ne ya? Vermezse maç yapar alırız arkadaşlar. Yok Konami senin var ya, seni hiç sevmiyorum herif. Abi hadi. Uga buga taktiği. Uga buga taktiği. Bu taktiği yapmıştık. Şey gelmişti. Van Nistelrooy gelmişti. Bu sefer Baresi taktiği. Hadi. Bismillah. Haydi. Haydi abi. Haydi abi. Abi bu ne ya? Kalecine tükürürüm senin, başlayacağım kalecine. Lan gitti gitti, başlayacağım kalecine, bitti bitti. Son onlu. Bastım.
Hadi. Allah belanı. Yazıklar olsun sana Konami, yazık. Epik mi? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aha. Kim? Kim o? Bu kim lan? Raul! Raul, Raul, Raul! Raul on the ball! Raul geliyor, Raul! Raul geldi. Trolledi beni Konami. Trolledi beni Konami. Raul geldi. Sondu bir de. Ben Rosicky zannettim ki Rosicky Real Madrid'de mi oynuyor da zannettim. Aklıma Raul geldi. Mükemmel oldu ama Baresi abi bak Raul çok istemiştim. Raul gelmesi iyi oldu. Baresi gelse daha çok sevinirdim ama Raul de çok iyi. Rosicky de gelebilirdi. Çöp de gelebilirdi. Arkadaşlar Raul geldi. Bir bakalım Raul kaç oluyor? 105 mi oluyor Raul? Gel buraya Raul'cum benim ya. Bu arada arkadaşlar Van Dijk almıştım. O denemiş oluruz. Raul. Çok severim. Boşluk kollayan oyuncu gelmiş. Kaç olduğunu görmüş oluruz. Trolledi beni Konami. Verdi bari bir tane. 34 bayağı oluyormuş. Raul. 99 106 mı oluyor lan? 105. Şöyle bir. 104 mü oluyor bir bakalım. Makalele 104. 104 gelmiş. Bayağı iyi oldu. Gol çıkışı olur mu ki bu adama? Yoktu ama arkadaşlar Raul geldi. Raul sol ayaklı değil mi ya? Bir bakalım Raul'e. Sol ayaklı. 24 yaşındaki hali. Tam da genç hali gelmiş. Raul. Eden Hazard yerine koyuyorum. Hazard. Seni de sol kanatta oynatırız. Peki bu Xabi Alonso ile şey oluyor, 103 oluyor. 105 olma bunun var mı? Bir menajer değiştir basalım. Bu ben haberim olur mu? Şöyle takım oyun tarzı açıkta. Yok, değişmedi. Aynı.
Raul geldi. Çok güzel oldu deriz. Lan dur yani. Bu arada çok sevindim. İyi ki Raul geldi. Arkadaşlar daha bir sürü hesaptan da açacağız. Yani daha iPhone'dan açacağız. Bir de bir tane daha hesaptan açacağız. İsmi nedir? Oppo'dan yani telefon iki tane daha hesaptan açacağız. Oradan da hepsini yani babamın telefonu, ablamın telefonlarından açacağız. Yani bir sürü paket açılımı olacak. Devamını isterseniz böyle paket açabiliriz. Raul geldi. İnşallah herkese böyle çok iyi oyuncular gelir. Herkese inşallah epic gelir deriz. Raul'ü bir derinlik maç oynayalım. Nerede bu? Takım oyun tarzı. Hızlı kontratak. Raul'ü de çok severim zaten. Bayağı sevdiğim futbolcu. Beceri antrenmanlarında basalım. Her şey var herifin zaten. Tek pası var. Bak çok severim tek pas heriflerini. Gelişine var. Akrobatik var. Adamda her şey var. İyi bir şey gelsin. İçe sektirme. Tamam. Çalım hareketi galiba. Ölü yaprak vuruşu. Tamam, çok güzel oldu. Ölü yaprak vurabilecek. Dalan şut da gelirse. Hava üstünlüğü. Bu da geldi. Bayağı iyi kart olacak. Hafif yüksekten pas. Bu da geldi. Buradan bir dalan şut olur mu? Şut çekme. Nasıl ya? Ha, dalan şut. Akrobatik bitiriş vermesin bunlara da. Penaltı uzmanı var. Dalan şut istiyoruz be. Bir dalan şut. Gelişine şut vardı zaten. Abi bir tane dalan şut gel. Uf, tamam neyse. Dalan şut gelsin. Adam markajı ne birader, adam defans mı neyse. İyi oldu bu. Keşke dalan şut da gelseydi ama olsun, böyle de iyi. Mükemmel bir kart oldu. Bir özelliklerine bakalım arkadaşlar Raul'ün. Bu bari boşluk golünü her yerde oynuyor herif. Bir bakalım. Ofansif farkındalık 95, top kontrolü 95, top sürmesi 96, sıkı top tutması 95. Güzel bunları. Falsosu niye kadar düşük? 69 olan falso.
Hızlanması 92, bak bu iyi. Hızı 87 ortalama iyi. Denge 89, dayanık. Bir bakacağım ben bu neye vermiş? Kaleci mi vermiş? Falso nasıl 69 ya? Kaleciye de vermemiş. Falsosu niye bu kadar az ben de anlamadım ama. Zaten adam falsolu bir vuruş yapmıyor. Mükemmel oldu. Şimdi bunu deneyelim. 104 Raul'ü kullanacağız bir maç. Aa, burada şeylerimiz var. Diyecektim. Bunları da alalım oğlum. Bunlar da iyi. Çöp diye bunlar. Hadi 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 hadi. Bunları da bir alalım. Şöyle. Burası varmış zaten. 540'da MCM'miz var. Bunları da biriktiririm. İlerleyen zamanlarda güzel bir şey çıkarsa, paket varsa onları da alırız. Şimdi bir maçlık oynayalım. Futbol liginde PvP Raul'ümüz oynuyor. Yamal oynuyor. Eden Hazard'ı mı koyalım? Ronaldinho'yu koyalım ya. Ronaldinho da katkı sağlar. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Bir de 4 tane daha açma hakkımız var galiba. Oralardan da açarız. Ablamın hesabına hiç girmedim çünkü. Ablam zaten oynamıyor oyunu. Ben de oradan da kullanıyorum telefonu. Oradan da arkadaşlar kamera kötü gözükecek ama çekerim videosunu. Durak. Durak diye bir arkadaş geldi. Raul bakalım iyi oynayabilecek mi? Kötü mü oynayacak? Kötü oynamasını hiç beklemiyorum. Rakibi kadrosu bu arada çok güzel. Bayağı bir para yatırmış galiba belli. Rafa Silva'sı var. Ferdi var. Belletti. Kenan evet yatırmış para yani. David Villa, Van Nistelrooy, Van der Vaart, Kevin De Bruyne. Ya bu Kevin De Bruyne bana hiç gelmedi ya. 103 şu adam hiç gelmedi. Joao Felix, Joao Cancelo'su var. Bayağı da çıkartmış. Gerrard var. Eski bir oyuncu galiba. Eski oyuncu. Dur Messi kesin ya. Yamal kim oğlum?
Tamam. Haydi. Rakip güçlü. Hak eden kazansın diyoruz. Telif yemeyelim. 100 kere telif yedim bizim videolar. Ondan dolayı çok video gelmiyor. Arkadaşlar, daha çok paket açmamızı istiyorsanız abone olup like atıp videomuza yorum yazarsanız 3 tane şey, yani çok kısa bir şey. Bir dakikanızı almaz, 10 saniyenizi almaz. Like'a bas, aboneye tıkla ya da çökert direkt. Yorumunda yaz. Bu iş burada bitti. Ve ne kadar istenenizi anlamış olurum. Spiker de konuşuyor oradan. Van Buyten. Bergkamp'a. Bergkamp. Burada oyun video çekerken çok kasıyor. Konami'de telefonda oynarken. Nedense öyle. Ben de bilmiyorum. Şimdi Drogba. Ronaldinho'ya. Oğlum Ronaldinho tek pas bilmiyorum Ronaldinho ya. Drogba ya, Drogba abi Silvestre. Alıyor topu rakip. Dikti topu. Ya Van Buyten 2 metre boyun var, nasıl indiremiyorsun ya? Çıktı tamam. Oğlum topu tut ama onu. Hadi hadi, zaman yok zaman. Şöyle Raul'e, Raul. Raul. Şu havadan pasta ne öyle ya? Nasıl onu yapabiliyoruz arkadaşlar, bilen varsa. Kendi kendine havadan pas veriyor. Kendi kendine topu dikiyor. Van Buyten. Rodri. Şimdi Raul. Raul Gonzalez. Ronaldinho açtı ortayı. Drogba. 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 Acımam diyor Drogba. Bu arada gol sevinci gösterdim, özür dilerim. Drogba. Gösterir mi golü? Gösteriyor. Adamsın lan. Ya tam bu dedikten sonra göstermedi. Silvestre, Costa Curta. Hop, Cannavaro aldı o topu. Drogba'ya geçmedi. Raul kaptı o topu. Raul. Olmadı. Serginho. Niye kasıyor bu kadar ben de bilmiyorum. Konami şunları bir düzeltemedin. Her şeyi düzeltti, bunları düzeltti. Bir de momentumu. Şimdi Van Buyten indirebilecek mi? İndirdi. Raul. Abi Cancelo acıtmıyor Raul'ü ya. Geçit vermiyor Raul'e. Raul abi ama bir Raul'e top geldiğini hemen kapıyor herifler. Raul'e gıcıklığı mı var bunların ya? Rodri. Oğlum bak böyle pasta vermeyin, 100 kere dedim ama 100 kere. Raul. Raul. Raul, Raul, Raul. Elini öpüyor Raul. Raul acımam diyor Raul. Raul. Raul on the ball. Atıyor gol, rakip sinirlendi. Raul her topta varım diyor. Ayağın dışıyla mükemmel pas. Ronaldinho. Korner çıksın, çıkmadı. Ona ya defans boyu kısa ama aldı onu. Dik hemen. Ronaldinho indir onu. Raul'den mükemmel gol. Şimdi Drogba. Raul'e. Buradan vurur mu? Raul kaleci sektirdi Messi. Messi kalecinin büyük hatası. Messi ayağa kalkın diyor. Messi kalecinin çok büyük hata. Raul'ün yine bir katkısı var. Raul ilk maçında golünü attı. Şimdi Raul. Raul geçmedi pas. Orada Serginho var. Serginho çalımı yedi. Çok sakin Casillas. Ve ilk yarı bitti 3-0. Rakibin döndürmesi çok zor. Michael Owen'ı koyalım hemen. Şöyle. Michael Owen. Dediğim gibi arkadaşlar, abone olup like atarsanız, bu video bayağı iyi bir like gelirse bu paketin 50 üzeri paket açacağım. Söz veriyorum size. Ama bayağı iyi like, bayağı izlenmeli ya da abone olunmalı diyelim. Öyle biz de videomuzu yaparız. Çünkü bayağı hesaptan açacağız.
Bayağı emek olacak yani onları yapmak. Şimdi bu arada Casillas hata geliyordu az kalsın bu arada. Raul'e. Raul alamadı topu, veremedi. Rakip sinirlendi gibi oynuyor ama Cannavaro acımam diyor. Raul tek pas geçecekti ama Silvestre aldı topu. İyi paslaştılar ama Serginho aldı. Sergio'dan kötü bir pas. Livakovic. Rice. Kevin De Bruyne. Cannavaro tutabilecek mi? Tuttu. Casillas. Bak birazcık sakin ama sakin beyler. Of. Bak, sakin olun. Paslaşmayı da mı bilmiyorsunuz? Tek pası verin. Casillas hemen dikti. İndiremedik. Rodri var orada. Rodri'den kötü bir pas. Ronaldinho ne yapıyorsun? Ronaldinho, Allah seni kahretmesin Ronaldinho. Makalele. Cafu aldı topu. Messi gelir mi? Messi alabilecek mi? Abi Costacurta mükemmel oynadı oraya. Bu ne iş? Hemen Michael'a. Hocam ne oluyor? Allah offside mı bu? Ya yürü git lan hakem. Ya kaleciyle yan yana anlasam alırım lan. Buradan nasıl offside veriyor? Kaleciyle yan yana olsan anlarım. Adam orta sahadan offside veriyor ya. Hemen Cafu. Şimdi Ronaldinho bir şey becer be adam. Ronaldinho, Allah seni kahretmesin be Ronaldinho. Bir şey becer. Yemin ederim bir şey becer. Beceremiyor herif bir şeyi. Çalım da atamıyor artık. Ne olduysa bu Ronaldinho. Messi ne yapıyor? Messi kafayla mı pas verilir? Raul. Raul güzel pas şimdi Michael Owen'a. Michael Owen. Kimse yetişemez ona. Michael abi kaleci çıkarttı sen at. Raul kaleci abi ne yapıyor bu kaleci? Ya yürü git lan. Ya kaleci çıkarttı. Sen adam mısın lan? Ya adam değil abi bu insanlar böyle. Bir de zaman yiyor lan. Korkak herif seni. Kaleci çıkart. Zaman lan ne kadar korkaksın lan sen. Kaleciyi çıkartıyor.
Adam mısın ya? Adamlık değil bu bildiğin. Hak etmişsin lan kaybetmeyi. 90 artı 1 hala paslaşıyor. Ve hocam bitir sen de, 90 artı 3 oynuyor. Açacaksa açsın. Ve maç bitti. Ruo da seviniyor. Bu arada hediyelerimiz de geldi. Bize ödüllerimizi alalım diyor. Bunları da açacağız şimdi. Bakın bir sürü geldi. 3 tane. 4. 5 de gelir mi? 5. Tak diye 4. klasmana çıktık. Hemen bunları da alalım. 10 tane var. 10 tanesi de buradan mı? 9 tane. Tamam. Bakın bu iyi oldu. 20 efootball parası buradan. Bunları da alalım. 2 tane geldi. Bak burası güzel. Bunları şimdi açalım mı yoksa direkt onu mu yapalım? Tak bunu da aldık. 4 tane değil mi ya? Nasıl 4 tane sayılmıyor? Aha onu açabiliriz bir tane daha. Tamam. 44 değil 54 tane açtık. Şimdi abim bir tane daha verse var ya, uf mükemmel olur. Vermez. Ben de sağ Fernando Torres verecek zannediyorum ama vermez. Ya ekle abim ekle, bu ne? Haydi bismillah. Vermez ki. Gelecek mi? Yok abi, çok bu kaleciler ya, gidin lan buradan. Gelmeyin abi, kaleci istemiyorum artık. İstemiyorum kaleci, istemiyorum. Gidin, gelmeyin kaleciler, gelmeyin ya. Bıktım abi bıktım, gelmesin şu kaleciler. Taktılar kafaya adamlar ya. Hep kaleci geliyor ya. Başka bir şey yok mu oğlum bu mevki? Bak gitse santrafor versin. Bu ne kaleci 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 ya. Anladık kaleci veriyor. Bu ne Konami? 100 kere adam kaleci verdi ya. Ne yapacağım ben bu kadar kaleciyi? Onlar da bir şey alalım. Bu iyi. Raul golcü içgüdüsü versek atar mı ki? İnşallah boşa gitmez. Ben de bilmiyorum yani 104 oluyor mu olmuyor mu diye. İnşallah oluyordur. Seçmeli. Şut bassam Abi gol içgüdüsü bu adam olur mu ki? Tamam tamam, gösteriyor. Okey. Olmuyormuş. Olmuyor. Olmuyor. Genel Risale 99. Şöyle bakalım, teknik de olmuyor. Defans zaten hiç olmaz. Çeviklik bence olabilir. Abi niye olmuyor bu adam hiçbir şey? Bu ne lan? Kalecilik niye olsun dedi. Çalışkan olabilir bu arada. Oğlum bu adam sadece şey mi? Aa. Genel derece ediyor. Genel derece ne demek ya? Galiba bu adam 103. Ama aslında 104 olur. Çünkü ekstra bir güçlendirici daha var. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Raul geldi 55 pakette. Bir tane Raul geldi. Bence kötü geldi. 55 paket. Çünkü bazı insanlar 20 pakette çıkartıyorlar. Bize 55'te geldi. 45'te geldi. 44'te geldi. Ama yine iyi, çöp de çıkardı. Boş da çıkabilirdi. Bir tane epimiz geldi. Hepinize görüşürüz. Bay bay.